Merhaba arkadaşım. Şekil 1'de 4 eş basamaktan oluşan bir merdiven var ve 3. basamağında bir kedi bulunuyor. Şekil 2'de ise 5 eş basamaktan oluşan bir merdiven ve 4. basamağında bir kedi var. Bu iki kedinin yerden yükseklikleri aynıymış. Bu iki merdivenin en üstteki basamaklarının yerden yükseklikleri toplamı 124 olduğuna göre kedilerden birinin yerden yüksekliği kaç santimdir diyor. Şekil 1'deki kedi 3 basamak, şekil 2'deki kedi ise 4 basamak yukarıda. O zaman ben 3 ile 4'ün ekokunu alacak olursam 12 olarak bulurum. O zaman kedilerin yerden yüksekliğine 12K diyecek olursam her bir şekildeki merdivenin her bir basamağının yerden yüksekliği bir tam sayı olacaktır. Bakın kedi birinci şekilde 3 basamak yukarıdaydı. O zaman toplamda 12K yukarıdaysa her bir basamağımız 4K, 4K şeklinde olmuş olacak. Şekil 2'deki kedi de yine 12K kadar yukarıda. 4 basamak yukarıdaydı. O zaman her bir basamak 3K, 3K, 3K şeklinde olacak. Böylelikle soldaki şekil 1'deki merdivenimizin en üst basamağı 4K, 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 4K yani 16K yukarıda olmuş olacak. Şekil 2'deki 5 basamaklı olan merdivenimizin en üstteki basamağı ise 3, 3, 3, 3. Bu da 3K olacak son basamağımız. Topladığımızda 15K yerden yüksekte olmuş olacak. İşte bu ikisinin toplamı yani 16K ile 15K'nın toplamı 31K 124'e eşitmiş. Buradan da K'yı 4 olarak bulmuş oluruz. Bizim kedilerimizin yerden yüksekliği 12K'ydı. O zaman 12 ile de 4'ü çarparsak kedilerin yerden yüksekliği 48 olur. C şıkkı.